Peki Allah'la barışık olmak ne demek? Acayip önemli ve güzel bir soru. Allah'la barışık olmak demek evvela Allah'ın harbi ilan edeceği durumlardan uzak olmak demektir. Soru: Allah nelere harbi ilan ediyor? Allah şirke, küfre harbi ilan ediyor. Masiyetlere harbi ilan ediyor. Ben Allah'la barışık olacaksam evvela şirkten ve küfürden uzak duracağım. Evvela beni küfre düşürecek, dinden çıkaracak hususlardan geri duracağım ki Allah'la barışık olabileyim. Bu Allah'ın tabiri caizse kırmızı çizgisi. Sonra dedi ki masiyetlere Allah harbi ilan ediyor. Masiyetlerden de uzak duracağım ki Allah'la aram barışık olsun. Mesela Allah Azze ve Celle faiz yiyenlere harbi ilan etmiş. Siz eğer faizi bırakmazsanız فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah ve Resulünden size bir savaş açıldığını, bir harp ilan edildiğini bilin. Eğer ben bir Müslüman olarak faiz yersem Allah'la savaşmış, harp halinde olmuş olacağım. Nasıl Allah'la barışık olayım? Yine mesela kutsi bir hadiste diyor ki Men âdâ li veliyen fekad âzentuhu bil harb. Kim benim sevdiğim bir mümine, muvahhide, tevhid ehli bir kuluma düşmanlık yaparsa, bilinçli düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim diyor Allah. Şimdi böyle bir şey yaparsan Allah'la nasıl barışık olacaksın? Mesela bugün bazı insanlar var. Bazı dengesiz Müslümanlar diyeyim. Hakikaten ya Müslümanlara düşmanlık besliyorlar ya. Müslümanlar bir hata yapmaya görsün. Hemen aleyhe giriyorlar. Twitter'dan yazıyor, Facebook'tan yazıyor. Orada gıybet. Burada. Ya arkadaşım bu adamlar da insan. Tabii ki hata yapacaklar. Niye tolere edemiyorsun? Niye onları düşman gibi görüyorsun? Bak bu bir hata. Hem de çok büyük bir hata. Allah'ın düşmanlığını celbedecek, Allah'la barışıklığı bitirecek bir hata. Sen Allah'ın sevdiği bir kula zarar vereceksin, Allah seni bırakacak. Vallahi kardeşlerim bakın 20 küsür yıllık tecrübem var bu camianın içerisinde. Yeminle söylüyorum, bile bile vurguluyorum yeminimi. Ben Müslümanlara haddi aşan, Müslümanları haksız yere tekfir eden, Müslümanlara haksız yere düşmanlık besleyen, Müslümanların kuyusunu kazmaya çalışan, yani Müslümanları gerçekten eleştirilmeyecek sebeplerden dolayı böyle eleştirip rezil etmeye çalışan ne kadar insan gördüm. Yemin ediyorum ya mürted oldular, ya Allah onları rezil rüsva etti. Yani affedersin ya livatacı oldular, ya zinayla adı çıktı, ya çocuklara tenezzülle adı çıktı. Kaç tane böyle insan sayabilirim? Siz de zaten bazılarını biliyorsunuz. Ya sen Müslümanlara zulmediyorsun, eziyet ediyorsun. Allah bunu bırakır mı ya? Harbi ilan ederim diyor Allah. Allah sözünden, vaadinden caymaz. Seni bırakır mı o hale? Rezil rüsva eder, etti zaten, ediyor da. O yüzden Müslümanları eleştirirken Allah'tan korkalım. Müslümanlara laf ederken Allah'tan bir korkalım ya. Çünkü Allah'ın harbi ilan ettiği bir şeydir bu. Sen böyle yaparsan Allah'la nasıl barışık olacaksın?